Evet, buradaki ağabeyimiz de e, gerçi şu an Osmanlıca yazıyor ama Hafız Mehmet Gül abi. E, Sava köyünün, Sav köyünün e, en önde gelen talebelerinden bir tanesidir. E, İbrahim, şey, yan tarafta Tevfik Gül var. Mesela onun oğludur. Gül ailesi olarak çok hizmet etmişler e, burada. E, Üstad döneminin zor şartlarında e, iman hizmetini gerçekten sırtlayanlardan bir aile. Hafız, Hafız Mehmet abi için Üstad Külliyatta e, yine diğer e, Ahmet Altuğ abi gibi için de e, şöyle diyor. E, isimleri diyor kutupların yanında yazdığı kişilerin bir tanesidir diyor. Peki neden bu kutup meselesi önemli? Kutup şu demek, cazibe merkezi demektir. Peki bir insan nasıl böyle bir hali kazanabilir? Bencilliğinden, nefsaniyetinden sıyrılan bir insanda zaman içinde Allah bir iman kuvveti hasıl ediyor. Bu iman kuvveti diğer insanların kalplerine, ruhlarına tesir edecek şekilde bir cazibe unsuru haline geliyor. Ve böyle kişiler diğer insanlara Allah'ı anlattıklarında, ahiret anlattıklarında ve Peygamberimizi anlattıklarında çok daha etkili ve tesirli oluyorlar. Diğer insanları çekebiliyorlar ki bu köydeki bin kişinin aynı anda çoluk çocuğuyla beraber hani risaleleri o zor dönemde yazmaları ki yazmanın suç olduğu bir dönem. Yazılar bulunduğu zaman kişi hapse atılan bir dönemde bulunuyor. Ee, öyle tehlikeli bir dönemde bu kadar insanların cesaretle risaleleri yazmalarında işte bu ağabeylerin kutupluklarının bir e, fonksiyon olduğunu görüyoruz. Kutup tabiri tasavvufta işte e, kutbu vücut, kutbu irfan şeklinde arifler için kutbu irfan, aşıklar için e, kutbu vücut denilmiş. İkisini beraber cem edenlere işte kutbu samedani ismi kullanılmış. Böyle bir boyut olarak kullanılıyor. Mesela İmam Şafii Hazretleri için kutbu vücuttur deniliyor. Mesela öyle bir boyutu varmış onun da. Fakat çok bilinmese dahi böyle bir yönü olduğu ifade ediliyor. E, dine hizmet eden insanlar bulundukları dönemin zorluğuna göre Allah'ın böyle ikramlarına, böyle bir manevi makama kavuşabiliyorlar. E, bin dokuz yüz kırk dört yılında e, galiba ağaç keserlerken, e, yanlış hatırlamıyorsam e, kavak ağacı kesiyorlar. Bir ağaç üzerine devriliyor ağabeyin ve o şekilde vefat ediyor. Ve ağabeylerin bu tarz vefat ettiği yıllarda, dönemlerde genelde üstadın başına çok ciddi hadiseler geldiği dönemlerdir. Mesela zehirlenme hadisesi gibi. Ki o yıllarda büyük ihtimalle Üstad Denizli hapishanesinde zehirlendiği bir zaman üstadın bedeline bir manada vefat etmiştir diyebiliyoruz. Ki hemen hemen aynı tarihlerde bunu görüyoruz. Benzer bir olayı yine üstadın kutup olarak ifade ettiği e, Denizli'deki talebeden Hasan Feyzi Yüreğil abi için aynı şey geçerli. Çünkü üstad zehirlendiğinde o senin yerine ben ölürüm diye adakta bulunmuş. Üstad iyileşiyor, o vefat ediyor. Ee, Üstad e, Tevfik abiye demiş ki, yanlış hatırlamıyorsam babası için, şu an biliyor musun baban diyor ne yapıyor, ne durumda biliyor musun diyor. O diyor şu an diyor yıldızlarda geziyor diyor. Yani bir insan vefat ettiğinde e, kişinin manevi konumuna göre, gelişimine göre dünyada elde ettiği berzah aleminde çok daha farklı sahalarda Gez, gezinti yapabiliyor. Böyle bir hak kazanıyor. İşte kutupların bu manada berzah aleminin semalarında gezebilme hakkı kazandığını görüyoruz. Kişi eğer günahkar bir insansa kabrinde onun ruhu hapsediliyor. Kabir azabı çekiyor. Derecesine göre de yeryüzü çapınca serbest kazanabiliyor artık manevi gelişimine göre. Bununla ilgili bir olay daha anlatayım. Üstad e, yakınında bulunan işte Sungur abi gibi, işte Zübeyir abi gibi talebelere Mesnevi Nuriye'yi ders verdiğinde şöyle söylüyor. Bir iki defa komple ders vermiş. Bu dersi mükafat olarak diyor, yıldızlara gezeceksiniz diye söylüyor. Yani hepiniz diyor bu manada diyor. Onlar da aslında birer manevi kutuptur. Kutbiyet makamına hisse kazanmışlar. Bunu e, orada görebiliyoruz. Hafız Mehmet abinin mezar taşında Osmanlı şöyle yazıyor. İlahi entel baki ve enel fani. Allah'ım diyor sen bakisin ben faniyim. İlahi entel hayyu enel meyyit. Sen dirisin ben ölüyüm. Ki bu Veysel Karani Hazretleri münacatından iki parçadır. Risale-i Nur şakirtlerinden merhum Hafız Mehmet, doğumu diyor bin sekiz yüz doksan, vefatı bin dokuz yüz kırk dört. Babası, annesi ve e, aile, aile efradının da diyor mezarları yan taraflarında bulunmaktadır. Kabri e, Sav köyünün yukarı mezarlığında, e, mezarlığın tam karşısında bir çeşme bulunuyor. Hayrat var. Onun e, çeşmeye sırtımızı verdiğimizde kuzeydoğu tarafında kalıyor. İbrahim Gül'ün yanındadır kabri. Osmancı'da görebilirsiniz. Ruhlarına El Fatiha.